Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Sancağım tevhid oldu iptidadan ebede, meramım her mekanı çevirmektir mabede. Çevirmektir mabede.
La ilahe illallah. Bu Allah Azze ve Celle'nin yeryüzüne göndermiş olduğu insanlar üzerindeki en büyük hakkıdır. O halde kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin hakkını yerine getirin. Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmayın. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz bütün ibadetleriniz, namazınız, orucunuz, bütün ibadetleriniz yalnızca ve yalnızca alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'ye olsun.